Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte robot yapma oyunu oynuyoruz. Evet. Ben bu oyunu çocukken çok oynamıştım. Ee, ben bunu yaptım. Şimdi e, bazen sizin istediğiniz robotları da yapabilirim. Örneğin e, yedi tane kapasite var. yedi tanesinde de altı tane var diye biliyorum. Yok. Sonuncusunda bir tane var. Sonuncusunu bonus yapalım. Ee, bu bölümde ben kendim kara, bir tane robot yapıp onu göstereceğim. Ondan sonra yani sizin yorumlarınıza göre robot yapacağım. Örneğin beşinci satırda birinci robot derseniz giderim bunu yaparım. Ay, yanlışlıkla girdim. Skip skip. Hayır hayır hayır, çık çık çık. Yanlış oldu. Hayır. Aa! Ya aldım şunu. Ama güzel. Tüm robotları yaptıktan sonra sondaki robotu en son yapacağım. Ee, şu an ben gorili yapmak istiyorum. Gorili merak ettim. Müzik var. Telif gelmesin. Happy. Evet. Hmm. Yani en sevmediğim kısmı ya bu. Bunu çaktım ama ben. Tamam ya, ne kızıyorsun ya. Arkadaşlar bu arada ben e, tatile gideceğim yarın. O yüzden video atayım dedim. Uzun bir süre yok bir daha. Biliyorum yeni video attım ama ve lakin böyle olmalıymış, böyle olmuş. Hadi bakalım. Aa, ben bunu görmemişim.
Ugubaga robotu. Bunun adı bundan sonra Ugubaga robotu. Senin adın Ugubaga robotu. Neyse çok boş yaptım. Islık çaldım diye beni rencide etmeyin. Ne yapayım? Oyunda yapacak çok bir şey yok. Ben de konuşuyorum sizinle yani. Ee, konuşacak bir şey <laughs> kalmadı. Konuşuyorum dedim, konuşacak bir şey kalmadı. Neyse. Um, hmm. Hmm. Ne, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok iyiyim şu an ve çok mutluyum. Konuşacak bir şey olmadığı için böyle diyorum. Çaktırmayın. Konuşacak bir şey olsa böyle yapmam. Bu nereye lan? Buraya. Bu buraya değil. Bu, bu buraya mı? Aynen bu buraya. Tamam. Sen buraya. Ya niye olmuyor ya? Tamam, Ugubaga robotumuz hazır. Şimdi koş. Miau miau miau. Bam. Pçuve. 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 Pçu. Yıkıl. Bam bam bam. Bam bam. Seni yıkmadan geçtim mi ben? Dilini. Böyle şey yapabiliyoruz. Örneğin ben bunu takmak istemiyorum ama bunu takacağım. Ugubaga. Ugubaga. İnsanoğlu robot. Vay. Cumbam çat, cumbam çat.
Oo, güzel bir şey. Bu ne şimdi? Ben bunu sevmedim. Bu arada arkadaşlar bunun şey e, V S'li versiyonu da var ama ben onu bulamadım. Bunu indirdim o yüzden. Eğer V S'li versiyonunu bulursam onu da indiririm. Şu an her türünün özelliğine bakıyorum. Bunlara gördüm. C'yi de gördüm. Güzel şeyler bu. Bu arda arda atıyor diğerini. Bu ne be? Ha, koluyla savunuyor. Koşmayı gördük, tamam. Şimdi ben bunu istiyorum. Bunun da özelliğine bakayım. Uy. Iron A, bu ne oldu? Iron Gorilla. <laughs> Aynen Iron Gorilla. Goril. Bu bir filmden çalınmış bu maskesi. Bir filmden. Bu nasıl koşuyor? Oo, görünmez oluyor arkadaşımız. Ulan sen her şeyi yaparken görünmez mi olursun be? Uy, çok havalıydı yalnız saldırısı. Uy, görünmez oldu lan. Ulan bu ne havalı bir şeymiş. Abi ben bu kadar havalı bir şey görmedim. Yemin ederim bu kadar havalı bir şey görmedim. Buna da bakacağım. Uf. Buna da bir şeyler oldu bakayım. Oo. Ulan tam bir filmden. Uy, kalkan iyiymiş ama kalkan güzel, bu kalkan güzel. E. Hı. Ben şunu unuttum arkadaşlar. Çok özür dilerim ama şunu unuttum. Nasıl? He, anladım. Bir dakika. Yok. Tamam. Hey, öyle. Neyse bu kadardı video. Hadi bak. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.